Canlarım merhabalar, Y gezegenine hepiniz hoş geldiniz. Hocam ben kanala ilk defa geldim, bu da neyin nesidir derseniz modern atom teorisini 13 soruyla bir güzel tekrar edip artı bir net yapmayı hedefliyoruz. O kimyalar fullenecek arkadaşım. Haydi gel bakalım soruyla beraber dersimize başlayalım. Şimdi atomların temel hal elektron dağılımları belli kurallara dayanır diye bir bilgi vermişler. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur diye de sormuşlar. Hocam bir enerji seviyesinin alabileceği en fazla orbital sayısı n'in karesi, elektron sayısı ise 2n kare formülü ile hesaplanır diye bir bilgi vermişler. Şimdi hemen kontrol sağlayalım. Hocam birinci enerji düzeyiyle başlayalım. 1'in karesini aldığımızda orbital sayısı 1 geliyor. Hocam birinci enerji düzeyinde de zaten sadece ve sadece ne var arkadaşım? 1s var. Peki hocam alabileceği elektron sayısını da 2 çarpı n'in karesinden hesaplarsam maksimum zaten S orbitali kaç elektron aldı? 2 elektron aldı. O zaman birinci şartımı da sağladı. Hocam bir kere daha mı kontrol edeyim? Ben bu bilgiyi ezbere bilmiyorum diyen bir arkadaş için de bu şekilde kontrol sağlayabilir. Hocam 2 enerji düzeyindeki o zaman orbital sayısını hesaplayacak olursak hocam 2'nin karesini aldığım an 4 orbital yakalamam lazım. Çünkü neden? Şöyle gösterelim. 2s'imiz var. Bir de neyimiz var bizim? 2p orbitalimiz var. O zaman bakın bir orbital buradan geldi. 3 orbital de p'den geldi. Böylelikle 4 orbitali sağlamış olduk mu? Olduk. Hocam alabileceği elektron sayısını da 2 ile çarptığım an 6 elektron burada, 2 elektron burada, 8 elektron şeklinde bize verir mi? Verir. Hocam formülü ezbere bilmiyorsan bile ne yapabilirsin? Şu şekilde kontrol sağlayabilirdin. Onu da yakalamış olun. Peki geldim ikinci öncüle. Elektronlar en düşük enerjili orbitalden başlayarak dizilirler. Aynen öyle. Sen 1s2, 2s2, 2p6 şeklinde sıralamanı yaparken çekirdekten uzaklaşıyordun değil mi? En düşük enerjili orbitalden başlayarak daha yüksek enerjili orbitallere doğru gidiyordun. O zaman bu da doğru geldi mi? Geldi. Hocam enerji sıralaması bu şekildedir diyor. Enerji sıralaması 1s2'den uzaklaştıkça ne oluyordu? Artıyordu. Bunu biliyorum. Peki hocam 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10 şeklinde olmalıydı. Şurada bir hata mı yapılmış? Aynen öyle. O zaman bu doğru değil. Peki geldim dördüncü öncülüme. Birinci enerji düzeyinde sadece S orbitali var. Doğru. İkinci enerji düzeyinde S ve P var. Doğru. Hocam üçüncü enerji düzeyinde hem S hem P var hem de D orbitalleri 3'ten başlıyordu zaten. Bu da doğru geldi mi? Geldi. Cevabım ne oldu arkadaşım? D seçeneği olmuş oldu. Geldim bir diğer soruma. Fosfor elementinin elektron dizilimini bize vermişler. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3 şeklinde 15 elektronu ne yapmışlar? Yerleştirmişler. Buna göre hangileri doğrudur diye de soruyorlar. Hocam fosfor atomu kararlı haldedir. Nereden anladım? P3 ile sonlandı. Küresel simetri özelliği gösteriyor mu arkadaşım? Gösteriyor. Hocam küresel simetri özelliği göstermesi bir atoma kararlılık sağlardı. Hatırla. Hocam ben küresel simetrinin ama ne olduğunu hatırlamıyorum diyen arkadaş için küçük bir tekrar yapayım.
Orbitalin ya yarı dolu olacaktı ya tam dolu olacaktı. Yani S1 veya S2, P3 veya P6, D5 veya D10 hocam ya da F7 veya F14 ile sonlanırsa benim eğer şayet elektron dizilimim, o zaman o atomum küresel simetri özelliği gösteriyor derdim. Peki geldim ikinci öncüle. 3px, 3py ve 3pz orbitallerindeki elektronların enerjilerini şu şekilde sıralamışlar. Arkadaşım bak, neyi unutmayacaktım ben? Hocam eş enerjili orbital bunlar. Yani bunların enerjileri birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. O zaman bu hatalı bir bilgi oldu. Hocam 3p orbitalinde elektron dizilişi bu şekilde olmalıydı diyor. Hayır, elektronlar önce teker teker yerleşir. Boşta orbital varken gidip de ikinci elektronu ne yapamazdık? Yerleştiremezdik. O yüzden diyorum ki sadece ve sadece bir seçeneği doğru gelmiş oldu. Hocam manganın aslında iyonu ile ilgili bana bir soru soruyor. Mangan 25 olduğunu görüyorum. Hadi gelin bir 25'i açalım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 20 elektronumu yerleştirdim. 3d5, 25 elektron yerleşmiş oldu. Hocam ama artı 2 yüklü haliyle nereden elektronumu vermeliyim? 4s2'den vermeliyim. Neden buradan verdin hocam? Baş kuantum sayısının büyük olduğu yerden elektronlar ne yapılırdı? Verilirdi. Peki bana ne söylemişler? Nötr atomun elektron dizilişi bu şekildedir demişler. Nötr halde evet bizim ilk yazdığımız şekilde mi geldi? Aynen öyle. O zaman bu doğru mu? Doğru. Periyodik cetvelde 4. periyotta yer alır diyor. Evet, bakıyorum baş kuantum sayısının en büyük olduğu yeri aldım. 4. periyotta yer alıyor. Bu da doğru. Manyetik kuantum sayısı ML'si artı 1 olan 5 elektronu vardır. Bir kere L'si 0 olan orbital S orbitaliydi. L'si 1 olan orbital P orbitaliydi. Hocam L'si 2 olan orbital D, L'si 3 olan orbital ise F orbitaliydi. 0, 1, 2, 3 şeklinde sıralıyorduk ve ML değerleri L'ye bağlıydı hatırlarsanız. Yani L'si 0 olan S orbitalin ML'si 0 olurdu. Bana ne lazım? Artı 1 olanlar lazım. Hocam bunların hepsinden artı 1 geliyor mu dersen geliyor. F ile zaten işim yok çünkü burada F ile bir açılımım yok. Ama sonuç olarak S'lerden ML'si artı 1 olan bir elektron gelmeyecek. Bunu da yakalamış olun. Bunları eledim. Hocam sadece kimlerden gelecek? P ve D'lerden gelecek. Bunu biliyorum arkadaşım ve her bir topçuğu aslında biz ne yapıyorduk? ML ile ifade edebiliyorduk. Yani burada eksi 1, 0, artı 1 şeklinde ifade ediyorum. Hocam D orbitalinde de 5 tane topçuğum vardı. Bu ara hocam topçuk ne ya dediğini duyar gibiyim. Benim anlatımıma alışkın olanlar topçuğun orbital olduğunu biliyor. Ben topçuklara, orbitallere daha doğrusu topçuk diyorum. <laughs> Haberiniz olsun, ağız alışkanlığı. Hocam bunların her biri birer orbital yani. Hocam eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 şeklinde ML'lerini ne yapıyorum? Yazıyorum. Aynı şekilde bununkini de yazmış olayım arkadaşım. Eksi 1, 0, artı 1. Şimdi bana ne soruyordu? ML'si artı 1 olanlar. Yani şuradan 2 elektron gelecek. Buradan yine 2 elektron gelecek arkadaşım.
Bir de buradan ne gelecek? 1 elektron gelecek. Çünkü 5 tane neyim var? Elektronum var. O zaman 2 elektron buradan geldi. Bunlar tam doluydu hatırlarsanız. Şöyle dolduralım. 2 elektron buradan geldi. 2 buradan geldi. Bir tane de buradan geldi. 5 elektronla bu da doğru geldi mi? Geldi. Hocam iyonun elektron dağılımı 3D5'te sonlanır. Evet, bu da doğru. Hocam krom 24 ile izoelektroniktir diyor. Şimdi buraya kocaman bir ünlem atıyorum. Çünkü 24 ve 29'un özel durumları vardı hatırlarsanız. Hocam 24'te ne özel durum vardı? 4s1 3d5 şeklinde aslında ne yapıyordu? Sonlanıyordu. Hocam bakır ise geldim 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 4s1 3d10 şeklinde sonlanıyordu. Bize burada kromu vermiş. Hocam kromla izoelektronik olabilmesi için sadece elektron sayılarının aynı olması yetmiyor. Bir de elektron dizilişleri aynı olmalı ki manganın 2 elektron vermiş haliyle zaten kaç elektronu var arkadaşım? 23 elektronu var. Krom 24'te izoelektronik olması zaten oradan da mümkün değil ve elektron dizilişleri de zaten aynı değil arkadaşım. Manyetik kuantum sayısı ML'si eksi 2 olan, baş kuantum sayısı ise 4 olan bir elektrondan bahsediyorum. Hocam az önce yazdın ama ben bir daha bir daha malum tekrar ediyoruz. Şöyle kenara bakın, notunuzu sınav anında da alın. AYT'de malum çünkü sizin zaman probleminiz yok. SPDF diye yazdım. Bir kere ML'si eksi 2 olacaksa S'den ve P'den ne yapamaz? Elektron gelemez. Çünkü ML'si eksi 2 değerleri burada mümkün değil. Yani D orbitali ya da F orbitali olacak. Hocam 4D diye bir şey var mı? Var. Hocam 4F diye de bir şey var mı? Var. Hani baş kuantum sayısı D orbitalinin 3'ten başlardı. F'ninki de 4'ten başlardı. O zaman diyorum ki F orbitali olabilir mi bu bilgiye göre? Olabilir tabii ki. Neden olmasın? Bu okey. Peki hocam enerjisi 4 olan, L'si 2 olan, M sayısı artı 1 bölü 2 olan elektronun enerjisine eşit olabilir diyor. Gelin bunu da bir yazalım. N'i 4 olacakmış. L'si 2 demek. D orbitali demek. Artı 1 bölü 2 dediğine göre yukarı bakan bir elektrondan bahsediyor olabilirim. Yani bununla bunun yönü ikisi de artı 1 bölü 2 yukarı bakan ya da aşağı bakan elektron olabilir. Yönleri aynı olabilir. O zaman bu olabilir mi? Olabilir. Hocam 3D orbitalindeki bir elektron olabilir mi ama dersen tabii ki bu ne yapamaz? Olamaz. Çünkü 3D'deki baş kuantum sayımız yani n'imiz kaç arkadaşım? 3. O zaman diyorum ki cevabım ne gelmeli? 1 ve 2 gelmeli. Yani B seçeneği gelmek zorunda. Güzel bir soruydu yine kendisi. Geldim bir diğer soruma. Periyodik sistemde bazı elementlerin yerlerini vermişler. Bu element atomlarının yükseltgenme basamağıyla ilgili hangisi yanlıştır diye de sormuşlar. Güzel, kaliteli bir soru. Daha önceki yıllarda yükseltgenme basamağından da soru geldi. Biliyorsunuz ki bu soruların her biri 4 dörtlük testlerden hazırlandı. Yani MEB ile alakalı sorular. O yüzden önemli sorular. Haydi gelin bakalım böyle bir soru gelirse çözebilecek misiniz? Aşağıya muhakkak yazın.
Şimdi tüm bileşiklerinde yükseltgenme basamağı artı 2 olan element atomu SR'dir diyor. Hocam 2A grubundaki elementler sadece ve sadece bileşiklerinde ne alır arkadaşım? Tabii ki artı 2 alır. O yüzden buna ne diyorum? Doğru diyorum. Demir elementi atomu bileşiklerinde farklı yükseltgenme basamaklarında bulunabilir. Hocam demir nerede bulunuyor? B grubunda. Kendisi bir geçiş metali değil mi? Hocam ve değişken değerlikli bir metal kendisi. O zaman diyorum ki demir bileşiklerinde ya artı 2 ya da ne alıyordu? Artı 3 alıyordu. Yani farklı yükseltgenme basamaklarında bulunabiliyor muydu? Bulunabiliyordu. Aynen öyle. Hocam yükseltgenme basamağı değeri tüm bileşiklerinde artı 1 olan kimdir? Tabii ki 1A'da bulunan potasyumdur. Hocam oksijen atomunun bileşiklerindeki en düşük yükseltgenme basamağı neydi? Eksi 2 idi. Biz genellikle zaten oksijenin oksit formunu mu kullanıyoruz bileşiklerinde? Aynen öyle. O zaman bu da doğru. Hocam Br element atomunun tüm bileşiklerindeki yükseltgenme basamağı eksi 1'dir diyor. Kendisi bakın nerede? 7A'da. Hocam 7A'da sadece ve sadece flor bileşiklerinde eksi 1 değerli kalırdı. Onun dışındaki hemen yazıyorum. Flor klorun burnunu ısırdı diye kodlamıştım size. Florun dışında kalan klor, brom ve iyot gibi bileşikler eksi 1'den artı 7'ye kadar tüm değerlikleri ne yapabilirler? Alabilirler. Bu ametallere ait bir özellik miydi arkadaşım? Aynen öyle. Mesela 6A'da eksi 2'den artı 6'ya kadar alırdı. Hocam 5A eksi 3'ten artı 5'e kadar mı değerli kalırdı? Aynen öyle. Geldim bir diğer soruma. P orbitallerinde çekirdeğin merkezinden geçen simetri ekseni görseli aşağıda verilmiştir diyor. Hocam ben burada 3 eksen görüyorum ve Z ekseni üzerinde ikili bir papatya görüyorum. İki yapraklı yalnız. Hocam yani P orbitalinden bahsediyor. Hatırlayın P deyince 3 alt orbital vardı. P, X, P, Y ve PZ olmak üzere isimlendirilebiliyordu. Şimdi buna göre hangileri doğrudur diye de bize ne yapmışlar? Sormuşlar. Hocam P orbitallerinin aynı alt kabuktaki enerjileri, büyüklükleri özdeş olmasına rağmen manyetik alan etkisinde yönelişi farklıdır. Evet arkadaşım bak bunların üçü de eş enerjili orbitaller. Yani büyüklükleri falan özdeş ama manyetik alan etkisindeki yönelişleri ne? 3 boyutlu düzlemde farklı. Mesela ben Px'i çizeceksem X eksenin üzerine şu şekilde çizmeliydim. Py'yi çizeceksem şöyle Y ekseni üzerinde çizmeliydim. PZ'yi çizeceksem de aynı görselde verilmiş şekilde çizmeliydim. Yani verilen bu bilgi doğru mu hocam? Doğru. P orbitallerinin büyüklükleri ve enerjileri baş kuantum sayısı ile birlikte artar. Tabii ki üçü de P orbitali, yani L'leri, L değerleri ne? Aynı. Üçünün de L'si ne hocam? 1. Bunu biliyorum. Ama neye göre değişecek? Tabii ki baş kuantum sayısına göre değişecek. Yani mesela 3P ile 4P'nin enerjisi birbirinden ne? Farklı. Baş kuantum sayısı daha büyük olanın enerjisi daha büyük olacak. Yani bu da doğru bir bilgi. N2 Baş kuantum sayısına ait 2px, 2py ve 2pz olmak üzere 3 tane p orbitali vardır diyor. Doğru mu verilmiş? Doğru verilmiş. Yani o zaman px, py, pz diye gösterdiğimiz aslında 2p'de bulunan alt orbitallermiş. Tamam mı? 2p olur, 3p olur, 4p olur. Bu şekilde ne yapabilirim? Gösterebilirim. Hocam nötr taneciklerde elektron sayısı proton sayısına eşittir. Aynen öyle. Nötr bir X atomum varsa iyon yükü sıfırdır. Şurası proton, şurası elektron ve proton sayısı elektrona nedir arkadaşım? Eşittir. Hocam elektron dizilimi o yüzden proton sayısına göre yapılır. Aynen öyle. Mesela P elementinin nötr olduğunu görüyorum. Hemen ne yapacağım o zaman? 15 elektronumu açacağım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Şu ana kadar 12 oldu. 3p3 şeklinde yazarsam 15 olur. Tamam. Peki hocam buna göre hangileri yanlıştır diyor. Peki altına hemen şu çizimleri de bir yapalım arkadaşım. Ondan sonra da soruyu ne yapalım? Çözelim. Hocam P'de de 3 tane elektronum var. 1, 2, 3 şeklinde de yerleştirdim. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tam dolu orbitalim mi var? Aynen öyle. Hocam 3 tane de ne var? Yarı dolu orbitalim var. Bunu biliyorum. 1s, 2s ve 3s orbitallerinde ikişer elektron var. Bakıyorum. Aynen öyle. Bu da doğru. Hocam 2px, 2py ve 2pz orbitallerin enerjileri eşittir. Az önce söyledik. Alt orbitallerin enerjileri neydi? Eşitti. Bunlar özdeş orbitaldi. Doğru. Elektron bulunduran en yüksek enerjili orbitali 3p'dir diyor. Çekirdekten uzaklaştıkça enerji ne olurdu arkadaşım? Artardı. Yani o zaman en yüksek enerjili orbitalim 3p. Doğru. Hocam L'si 0 değerine sahip olan toplam 8 tane elektron vardır diyor. L'si 0 ne demek? S orbitali demek. Yani S orbitalinde toplam kaç elektron var? Onu sayacağım. 2, 4, 6 olduğunu yakalamış oldum. 2, 4, 6 şeklinde geldi. 8 olmadığını yakalamış olduk. Cevabımız ne geldi? E seçeneği gelmiş oldu. Elektronların bulunma olasılıklarının yüksek olduğu bölgeler yani orbitaller Schrödinger dalga denkleminin çözümlenmesi sonucunda ortaya çıkar. Baş kuantum sayısı 3, L'si 2 olan elektronun bulunduğu orbital hangisi olabilir? Hocam 3D'den mi bahsediyor? Aynen, L'si 2 demek D demek. Baş kuantum sayısı da 3 ise 3D'den bahsediyor. O zaman diyorum ki bunların her biri gitti. Tamamen Ceyhan bilgisi gelmiş oldu. Periyodik tablonun halojen grubu üyesi olan brom 35 atomundan 7 elektron kopartıldığında oluşan iyon halinin en yüksek enerjili orbitalinin baş kuantum sayısını, açısal momentum kuantum sayısını ve manyetik kuantum sayısını sormuşlar. Ben her zaman öğrencilerime şunu söylüyorum. Bakın size iyon halini sorsalar bile önce nötre göre açın. Hadi gel bakalım. Önce nötre göre bir ne yapıyoruz? Açıyoruz bunu, tamam mı? 3s2, 3p6, 4s2, 3D 10, 30 oldu. 4P 5 şeklinde ne yaptı? Sonlandı. 35 elektronu yazdı. Şimdi hocam 7 elektron kopartacağım. Yani 7 elektron verecek. Önce nereden verir? Tabii ki baş kuantum sayısının büyük olduğu yerlerden verirdi değil mi?
Aa, o zaman diyorum ki buradan verdi, sonra da buradan vermiş olduğu baş kuantum sayısının büyük olduğu yerlerden 7 elektronumu verdim. O zaman bunlar artık yok. Ne kaldı elimde? 3P6 ile 3D10 kaldı. Bu tarafa doğru gidildikçe enerji ne oluyordu? Artıyordu. O yüzden en yüksek enerjili orbitalim kim aslında? 3D10 orbitali. O zaman hocam 3D10'un baş kuantum sayısı 3. Hocam L'si kaç? 2. D orbitali olduğu için L'si ne geldi arkadaşım? 2 geldi. Peki bunu da yakaladım. Hocam o zaman baş kuantum sayısı 3 olan L'si 2 olan zaten sadece C seçeneği var. Onun dışında ML değerinin 5 olduğunu bize vermiş. Çünkü L'si 2 olan D orbitalinin ML'si eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 olmak üzere toplamda 5 tane ne yapar arkadaşım? Değer alır. Yani 5 tane manyetik kuantum sayısı vardır diyoruz. Cevabımız ne geldi? C seçeneği gelmiş oldu. Geldim 10. soruma. Pauli ilkesine göre bir S orbitalinde bulunan iki elektronun gösterimi aşağıdaki gibidir. Hemen bir şey dikkatini çeksin arkadaşım. Bak elektronların biri yukarı bakıyor, biri aşağı bakıyor. Biz buna ne diyorduk? Zıt spinli olma durumu diyorduk değil mi? Yani buradan ne anladım ben hocam? Bir orbitalde zıt spinli yalnızca iki elektron bulunabilir. Aynen öyle. Bir topçukta, bir orbitalde sadece ve sadece iki tane elektron bulunur ve bunların spin kuantum sayısı birbirinden farklı olmalı. Yani biri artı 1 bölü 2 ise öbürü eksi 1 bölü 2 olmalı. O zaman ikinci öncülüm de doğru. Hocam herhangi iki elektronun 4 kuantum sayısı da aynı olamaz. Yani şundan bahsediyorum. N'i 1 olan, L'si 1 olan, aynı şekilde ML'si de 1 olan, MS'si de 1 olan bir herhangi iki elektronun 4 kuantum sayısında aynı olma ihtimali yoktur arkadaşım. Buna da tik attım. Elektron saat yönünde veya saat yönünün tersinde dönüyor. Biz bu duruma zaten zıt spinli olma durumu diyoruz. Mesela sen saat yönünde dönen elektrona spin kuantum sayısı olarak artı 1 bölü 2 dersen, hocam saat yönünün tersinde dönen elektronun spin kuantum sayısı eksi 1 bölü 2 olmak zorunda. O zaman diyorum ki bütün seçenekler doğru gelmiş oldu. Orbitallerin enerjileri N artı L değerinin artmasıyla yükselir demiş. Aynen öyle. Eğer şayet N artı L değeri eşitse N sayısı büyük olan orbitalin enerjisi daha yüksektir diye aslında senin bilmen gereken bir bilgiyi vermişler soruda. Direkt o yüzden bu bilgileri kullanarak soruyu çözmeni bekliyor aslında. Buna göre de diyor bunların enerji sıralaması nedir diyor. Hemen birincisiyle başlayalım. Hocam 3D dediğimiz şey N'i 3, L'si ne arkadaşım? 2. Şimdi hocam bunu topladım 5 yaptı. 4P'nin peki N'i 4, L'si ne? 1. Topladım yine 5 yaptı. Hocam 5S'in ise N'i 5, L'si 0. Bunu da topladım 5 yaptı. Yani N artı L değeri eşit çıkarsa N sayısı büyük olanın enerjisi büyük oluyordu. O zaman 5S'in enerjisi daha büyüktür 4P'den. En küçük olanı da 3D şeklinde ne yapacak? Gelecek. Yani şu ya da Yani direkt aslında cevap bulmuş olduk arkadaşım. Evet, direkt cevabı aslında bulmuş olduk ama yine de devam edelim. İkinci öncüldekilere bakalım. 4D'nin eni 4 iken L'si 2, topladım 6. 5P'nin eni 5 iken L'si 1, topladım 6. 6S'in eni 6 iken L'si 0, topladım 6. O zaman baş kuantum sayısı büyük olan 6S olduğu için en büyük enerji 10'da, sonra 5P'de, sonra da 4D'de. Bence gayet kolay bir soruyu 4 dörtlük testlerde de görmüş oluyoruz. Aslında kimya o kadar da zor değil arkadaşım. Tamam mı? Haydi geldim diğer soruya. Hund kuralına göre elektronlar eşit enerjili orbitallere birer birer yerleştikten sonra, yani eş enerjili orbitallerden bahsediyoruz. Sonra diyor kalan elektronlar tek elektron içeren orbitalleri tamamlayacak şekilde zıt yönde yerleştirilir diyor. Elektronları önce teker teker, zıt spinli sonra ikinciyi koyuyorduk değil mi? Bundan bahsediyor. Hocam o zaman birinci öncülde verilen doğru mu? Aynen doğru. Herhangi bir sıkıntım yok. İki elektronum varmış. Birini buraya birini buraya koymuşum. Sonuç olarak istediğim yere koyabilirdim. Hocam şu boş olan yere koysam olur muydu? O da olurdu. Buraya değil de buraya koyardım mesela. O da olabilirdi. Buna geldim. Bakın. Hoba arkadaşım, bunlar zıt spinli. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olamaz. Önce teker teker aynı yönlü yerleştireceğim, tamam mı? Öyle biri Anya'ya biri Konya'ya gitmeyecek yani. O yüzden ikinci öncülüm olmadı. Hocam devam ediyorum. 4 tane elektron yerleştireceğim. Önce teker teker yukarı yönlüleri koymuş. Sonra zıt spinli olarak aşağı yönlü olan bir tane elektronu canı ortaya yazmak istemiş. Olur mu? Olur. Aşağıya bakacak olan elektronu birinci ve üçüncü topçuklara da koyabilir miydiniz? Koyabilirdiniz. O da doğru olurdu. Peki geldim buna. Az önce söyledik. Önce aynı yönlü olacaktı. Burada yine biri Anya'ya biri Konya'ya gitmiş. Bu oldu mu? Olmadı. O zaman diyorum ki cevabım ne geldi? 1 ve 3. Yani B seçeneği gelmiş oldu. Evet, son soruyla modern atom teorisini bitiriyoruz artık arkadaşım. Berilyumun 4 atom numarası olduğunu söylüyor. Hemen açıyorum. 1s2, 2s2. Açtım. Hocam açısal momentum kuantum sayısı yani L'si 1 olan elektronu bulunmamaktadır. Aynen öyle. L'si 1 ne demek? P orbitali demek. Arkadaşım bu 1s2, 2s2 diye S orbitalleriyle sonlandı. O zaman bu doğru mu? Doğru. Spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2 olan 4 elektronu vardır. Şimdi bak 1s2, 2s2 diye açtın. S orbitallerini çizdim. Biri böyle, biri böyle, biri böyle, biri böyle. Hocam sağa yatık olanlar artı 1 bölü 2 ise sola yatık olanlar ne olacaktı? Eksi 1 bölü 2 olacaktı. Bunlar zıt spinliydi. O zaman toplam 4 elektronun 2 tanesi artı 1 bölü 2 ise 2 tanesi de eksi 1 bölü 2 olmalı. Bu hatalı bir bilgi. Hocam manyetik kuantum sayısı ML'si 0 olan 2 elektronu vardır. Hayır arkadaşım, ML'si 0 olan kaç elektron var? L'si 0, ML'si ne oluyordu? Yine 0 oluyordu. Yani S orbitalinde 2 elektron, bu S'de de 2 elektron var. Toplam 4 elektronumun 4'ünün de Neyse ne arkadaşım? 0 olmalı. O yüzden cevabım A seçeneği gelmiş oldu. Evet arkadaşım, yeni bir serinin ilk videosunun sonuna gelmiş olduk. Yorumlara muhakkak kaç doğru yaptığını yazmanı rica edeceğim senden. Modern atom teorisi senden korksun diyor ve kendine çok iyi bakmanı diliyorum. Hoşçakal.